Selam millet. Bugün Mad Games'le beraberiz. Çok fazla heyecanlı değilim. Olmayacağım bu videoyu anlatırken. Bir önceki gibi gelseydi böyle içim kıpır kıpır olurdu gerçekten ama bu sefer değil. Yani söylenecek çok şey var. Bir kısmını söyleyeceğim. Hatta çoğunluğunu söyleyeceğim. Lafımı esirgemeyeceğim arkadaşlar. Ağzına sıçmışlar affedersiniz Mad Games'in. Yani bir kere en baştan tanklara birebir girmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Bu bir mod. Yani bildiğiniz gibi bu bir mod. Bu ne win rate'inizi etkiliyor, ne ortalama hasarınızı etkiliyor. Hiçbir şeyinizi etkilemiyor. Yani maçı kazanmak ya da kaybetmenin hiçbir amacı yok bu modda. Belki kredi getirisi falan vardır 5-10. Çok önemli değil. Ama sonuçta bu tamamen eğlenmek için yapılmış bir mod. Ve insanlar gerçekten yani sadece ben değil, yorumlara da bakıyorum, diğer insanların yorumlarına. Herkes eğleniyordu. Yani siz de eğleniyordunuz. Yani aksini iddia eden varsa yazsın yorumlara ama ben bir önceki Mad Games'te ve ondan önceki Mad Games'te herkesin deli gibi eğlendiğinden eminim. Ben tamamen trolle vuruyordum zaten. Yani hiçbir şekilde damage peşinde değil, böyle tamamen gidiyordum, basıyordum, adamların base'inde ölüyordum. Gülüyordum böyle, kahkaha atıyordum. Hoşuma gidiyordu abi, çok zevkliydi. Şimdi bakıyorsun abi, birçok tankın, yani neredeyse her tankın özelliklerini değiştirmişler. Yani bazılarının özelliklerini kırpmışlar. Mesela bu yakıt özelliği vardı ya, bir anda şu an çarpı 7 yaptılar. Çarpı 7 hızla gidebiliyorsun. Bu çarpı 10'du mesela. Bunu çarpı 7 yaptılar. Hadi eyvallah çarpı 7 yaptın. Da niye birçok troll tanktan bu özelliği alıyorsun? Yani Foch'tan almışsın abi bu özelliği. Yani sebep ne? Yani tankın OP veya güçsüz olması mı? Yani OP olsun bırak oğlum, bu mod lan zaten, bu mod. Ya adı üzerinde bu insanların eğlenmek için yaptığı bir mod. Birçok insan eminim ki yani Foch'u olmasa bile o sahneleri görmekten hoşlanıyor. Ben Foch'la damage'ini oynamıyordum ki. Gidiyordum, basıyordum, bir yerden uçuyordum böyle. Binaların tepesinde kalıyordum. Yani <laughs> çok, çok zevkliydi. Bunu şu an yapabileceğiniz tank Object 163 var. Denedim, yapamadım. Olmuyor abi. O ondan yediği indirimleri etkilemiş açıkçası. Ben etkilemez diye düşünüyordum çok fazla ama etkilemiş. Gidip bir binanın tepesine şey yapamıyorum. Yani birçok tankın özelliklerini değiştirmişler. E100'deki mesela en güzel örnek E100. Ya bu E100'ün döndürme özelliği var. O döndürme özelliğini komple kaldırmışlar. Hiçbir tankta yok bu arada. Lan ne kadar troll bir özellikti ya. Adamla kafa kafayasın abi. Adam tak diye basıyorsun, adam böyle geriye dönüyordu. Çok hoşuma gidiyordu. Bana yaptıklarında bile gülüyordum. Yani bu özelliği kaldırmışlar. Niye abi? Yani niye?
Neden? <laughs> Söyle ya bana bunu söyle, neden yani? <laughs> Niye bu özelliği kaldırıyorsun? La birçok tankların %70'ine fark ettiyseniz %70 hatta belki de daha fazla %80'inde tek bir özellik var. 50 metre ileriye zıplama. Affedersin ama al o özelliği bir tarafına bir tarafına sok. Wargaming ve sana başka bir sözüm yok. Yani hiçbir amacı olmayan tamamen boş bir özellikteki boş bir özellik, tankların %80'inde sadece bu özellik var abi. Yani bir şey demeyeceğim. O tankların hiçbirisinde oynamadım zaten. Oynamayı da düşünmüyorum. Tamamen saçma bir özellik. Şurada adam akıllı oyunu etkileyen böyle damage yapmak istiyorsanız şu var. Çekiş şeyi var. Bir vurduğumu sağlam vuruyor. Onu da AMX 50B ve T57 Heavy gibi tanklarda oynarsanız keyif veriyor. Ben AMX 50B ile oynadım. 600-650 vuruyorsunuz bir mermide. Yani bir şarjörde 1800'e yakın hasar verebiliyorsunuz da bu da troll değil abi. Yani benim görüşüm bu Mad Games'in tamamen bir troll olması yönündeydi. Ki öyleydi zaten. Şimdi bu AMX 50B'deki özellik güzel, size keyif veriyor ama bir trollük değil sonucunda. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Grill'deki troll bir özellik açıkçası. Ama bunu da kısmışlar dediğim gibi. Bunu da şey yapmışlar. Bu arada ben yanlış hatırlamıyorsam grill eskiden görünmezdi. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama ben grill'in görünmez olduğunu hatırlıyorum eskiden. Ki bence grill'de özellik daha güzeldi. Bir öncekinde görünmez miydi değil miydi hatırlamıyorum ama bu tankta bir görünmezlik özelliği vardı abi. Çok önceden miydi, bir öncekinde miydi onu hatırlamıyorum. Ha, şu anda güzel grill, tabi çarpı 7 olması kötü, çarpı 10 olsaymış keşke. Ama en bombası abi Foch'taydı yani. Foch'tan o özelliği almışlar şimdi tamamen. Foch'ta 50 metre ileriye gidiyorsun. Yani ne diyeyim sana Wargaming, yani ne boka yarıyor. Foch oynamayın abi, hiçbir amacı yok artık o özelliğin. Ben ne güzel basardım ya şey. Bazı haritalarda bir de böyle dümdüz gidince adamların base'ine gitme şeyi vardı. <laughs> Ben basıyordum abi Foch'la oyunun başında dümdüz. Gidiyordum biriyle kapışıyordum, hatta bir gün Yaka Yüz'le kapışmıştım. Yaka Yüz de ölmüştü, ben de ölmüştüm. Önceki Mad Games videolarında var abi o özellik, şey, o video, o sahne daha doğrusu. Yani çok güzeldi, çok keyifliydi. Şu an benim görüşüm hiçbir şey kalmamış. Sırf size video çekmek için oynadım arkadaşlar. Benim görüşüm hiçbir tankın adam akıllı bir özelliği yok. Yani tamam, Leopard 1 ve T62'deki özellik, görünme özelliği güzel. Bu kalmış hala. Bunun süresinde oynama yapmışlar mı yapmamışlar mı bunu hatırlamıyorum. Bir tık düşük geldi ama sanki öncekinde de öyleydi ya. 15 saniyeydi değil mi? Yani burada pek farklılık yok gibi geldi. Bir Leopard 1 T62A'ya dokunmamışlar. Obje Shoot'ta yok özellik. Onun haricinde işaretleyip fazla vurma var. O da bazı tanklarda var. Orada da benim böyle çok esprisi olmayan bir özellik şey yapınca. Birazcık şey yani damage için oynuyorsanız o özellik güzel. Hangi tanklarda var şu an hatırlamıyorum. Ben Vickers'ta bir oynamıştım. Behçet'te var mıydı? Behçet'te çekiş mi vardı hatırlamıyorum. Yok, Behçet'te de işaretleme var. Behçet'te güzel oluyor aynen. Behçet'te işaretliyorsun. Bir vuruşta 450 vurabiliyorsunuz. Yani toplamda ortalama 1300-1400'e yakın hasar yapabiliyorsunuz. Daha sonra zaten Behçet bildiğiniz gibi hızlı dolduran bir tank olduğu için 12 saniyede dolduruyor.
Bu güzel. Yani ama dediğim gibi troll özelliği sadece bu yakıt oktanı çok trolldü. Ve bunu neredeyse her tanktan almışlar. Şu bir de güzel. Görünmez olan tankların RAM kabiliyeti güzel. Hatta trollük bu bakımdan bakın. Bu tam troll oluyor. Gidip Leopard 1 ile birisini ramleyip gerçekten keyif alabiliyorsunuz. Bunu yapabileceğiniz bir tank daha var. Çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli. Seviye 10'da olan bir tank değil bu. Birçoğunuz fark etmiştir belki ama ben de şansa bir tane, normalde ben bu modda hiç seviye 8 seviye 9 oynamıyordum. Biri Facebook'ta paylaşmış böyle sahneleri, birkaç tane sahne paylaşmış. Türk bir arkadaşmış Facebook'ta, Türk Facebook grubunda. Ondan gördüm, ben dedim bir deneyeyim yani, kendi kendime keşfetmedim he. Ondan gördüm. Bir deneyeyim dedim. Gerçekten çok zevkli. O ramleme kabiliyeti çok hoş. Yani seviye 8 bir medium tank gidip Löw'ü tek canla ramleyebiliyor. Ki kendi canının yarısından fazlası da kalıyor arkadaşlar. Onun için ayrı video çekeceğim. Maçlar hazır hatta. 6 tane birbirinden güzel maç var. Bu hafta koyar mıyım? Koyarım muhtemelen. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Yani bu Mad Games'in benim görüşümdeki tek pozitif şeyi o özellik. Bir de hatırlıyorsunuz T26 Super Person ne kadar zevkliydi değil mi? Hatırlıyor musunuz bir önceki Mad Games'te? T26 E4 ile neler yapıyordunuz? Şimdi onların hiçbirisini yapamıyorsunuz. Birçok tanktan birçok özelliği alıp yerine 50 metrelik öne atlama özelliğini getirmişler. Affedersiniz en boktan özelliklerden bir tanesi. Yani neden Wargaming? Neden? Neden bizim troll keyfimizi elimizden alıyorsun lan? Allah'ın belası. Win rate'i etkilemiyor. Niye insanlar isyan etmez yani sonucunda? Kaybetsen ne olur, kazansan ne olur? Böyle yapmaları biraz da insanların oyununu etkiledi. Bakın benim bile oyunumu etkiledi. Trollük bulamıyorum. Ne yapıyorum? Maçı kazanmaya, damage yapmaya oynuyorum ben de. Bu modun amacının bu olmaması lazım. Ve bu mod yani eskiden de bunu yapan vardı. Biliyorsunuz bayağı bir sövüyordum, kızıyordum lan diyordum. Bu troll mod diyordum. Niye gidiyordum? Niye gidiyorsun? Hull down yapıyorsun, side scrape yapıyorsun, pozisyon alıyorsun diye sinirleniyordum. Ki sinirlenmekte haklıyım. <laughs> Herkes katılmasa da sinirlenmekte haklı olduğumu düşünüyorum. Ama şu anda o tarafa daha fazla çekmişler olayı. Ben bile baktım trollük yapamıyorum. Ben be gideyim bari damage yapayım, video çıksın muhabbetine girdim yani ki ben bu modda hayatta böyle bir şey yapmazdım. Hayatta ben damage'e oynamam ben bu modda. Ama şu anda baktım yani troll yapabileceğim tank yok. <laughs> Neredeyse tank yok. Dedim bari damage yapayım yani. Ne yapayım, damage yapayım bari dedim. AMX-50B gördüğünüz gibi çekiç özelliği. Bu arada çekiç özelliğini bastığın zaman da canınızın bir kısmını alıyor. Ama sorun değil yani bir şarjörde, gerçi oyunun başında bu şarjörü pek güzel boşaltamadım. <laughs> Sadece bir atış yapabildim ama gerçekten çok güzel damage'ler verebiliyorsunuz. Bakın şunu derken bile üzülüyorum yani çok güzel damage'ler verebiliyorsunuz derken bile üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Yani damage vermek olmamalı benim amacım. Benim amacım gidip sağdan soldan atlamak, gülmek, eğlenmek, affedersiniz böyle sıçana kadar gülmek olmalı benim amacım. Ama Wargaming bunu benim elimden aldı şu anda. Ben de ne yapıyorum? Affedersiniz gıcık gıcık damage oynuyorum. Damage peşinde oynuyorum. Yapacak bir şey yok. Çok tepkiliyim kendilerine. <laughs> Yazdım da hatta Wargaming'e niye dedim yani, sebep ne dedim. Pek beni sallayıp cevap yazmadılar ama olsun. Bak abicim 727. Fazla vurdum lan bu sefer de.
Şuna bir tane vuralım bakalım kaç vuracağız. Bir sektirip duruyorlar. 609. Az önceki 750 başkası vurmuş olabilir bilmiyorum. Fazla çekti ama yani ortalama 650 vurabiliyorsunuz. Yani 1800, 1900 hatta 2K'ya kadar damage yapabiliyorsunuz. Bir şarjörde EMX50B ile gerçekten keyifli. Troll değil, yanlış anlamayın. <laughs> Sadece keyifli. Artık yapacak bir şey yok. Keyif olarak devam edeceğiz. La bir de o kadar da bekledim şu modun gelmesine. Biliyorsunuz bayağı bekledim. Benim en sevdiğim mod. Şu an bu mod artık bu haldeyse artık en zevkli mod yer çekimi olacak diyebiliriz. En azından trollük olarak. Yer çekimi mod da troll mod. Sağdan soldan uçuyorsun böyle. Sheridan'la falan tareti geriye çeviriyorsun. Yukarı çıkarken basıyorsun, böyle bayağı bir havalar uçuyorsun. Yani şu an elimizde kalan arkadaşlar muhtemelen sadece yer çekimi mod olacak. Ki Mad Games'in önceki haliyle yer çekimi modu ben karşılaştırmazdım. Kesinlikle Mad Games derdim ama Mad Games'in bu haliyle yer çekimini karşılaştıracağım zaman tercihim muhtemelen yer çekimi olacak. Of, ne derdim varmış be. Söyle söyle bitiremedim. Yani gerçekten hayal kırıklığına uğradım ya. Çok bekledim çünkü. 2-2,5 aydır ben modun gelmesini bekliyorum ki güzel sahneler çıkarayım, sağdan soldan uçayım, millete güzel sahneler göstereyim diye umut ediyordum. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? <laughs> Bu da Mad Games'i beğenmeyip köprüden intihar etmeye kalkan bir E100 arkadaşlar. Onun oradan atlamasının tek sebebi Mad Games'i beğenmemesiydi eminim. Konuştum kendisiyle. <laughs> O izlenim verdi bana. Merhaba, hoş geldin. Bak şimdi tek şarjörle çekeceğim bu E100'ü. Tek şarjörle çekeceğim o E100'ü. Bir doldurayım. Önce bir doldurayım. Henüz dolduramadım. Ben belki gelmez diye umut ediyordum. Evet, geçtim yanına. Adam gördüğünüz gibi pozisyon alıyor orada. Ne yapsın yani? Alacak pozisyon tabii. Burada bir de yaktım. Tabii tek şarjörü çekmemin, yakmamın da etkisi oldu. Tek şarjörde bir ihtimal çekemeyebilirdim ama yaktım orada. Evet, 5'e 6 oldu. Standart B'miz de öldü. Bu arada 183'teki işaretleyip vurma özelliği de güzel arkadaşlar. O da troll değil. Ama gerçekten bir mermide 2300, eğer hash'i geçirirse 2300-2400 vurabiliyor. Ulan ne ara nişan aldın da beni vurdun. Buraya var ya, buraya geldim. Dedim bir tane vururum. Sonra kendimi aşağı atarım. O gelene kadar onu bir daha vururum diye düşündüm. Adam beni gördüğü gibi lank diye mermiyi kafama yapıştırdı 183. Mangusta. Helal olsun, yapacak bir şey yok. Pek umut edemiyordum. <laughs> Bu maç çok bomba abi. Bir deneyeyim dedim Super Conqueror'ı. Yani bakalım neler yapabiliyor. Bunda da çekiş özelliği var bildiğiniz gibi. Bir de seviyorum. Super Conqueror güzel bir premium tank. Bir deneyeyim dedim. Aşağıdan gideceğim. Yani bir öküz bir takım arkadaşlarım var. Bu arada gözüme dokundukça gözüm acıyor abi. Ne oldu gözüme bilmiyorum. Spora başladım abi bugün. Bu arada birkaç gün izin aldım işten. 29 Ekim'le birleştirdim. Bu ara yapıştıracağım abi videoları. Yapıştıracağım. Videoya boğacağım sizi. Aklınızda olsun. Bundan sonra da katılımcılar için videomu hazırlayacağım. Bir tane de kargo bekliyorum abi. Telefonu çekerken de işte video çekerken telefonu uçak moduna almak zorunda kalıyorum. Eşim de burada olmadığı için. Bak abi şimdi her neyse geçelim gırgırı. Şu ortaya geleceğim abi. Bak herkes buradaymış. Bu kadar kişinin geleceğini düşünmemiştim ama dedim gelsin. Şu orta noktayı kullanacağım. Ön altımı sakladım bak abi. Ön altımı sakladım.
Dedim basmazlarsa güzel iş yaparım ben buradan. Bak sektirmeye devam ediyorum abi. Şu an 1280 oldu. Object 163 dayanamamış, basmış. Sorun değil, bir tane vurdum, geri kaçtı. Mouse vurdu, sektirmeye devam ediyorum. Ön altımı gizliyorum ya. Ön üstten gerçekten bu tank çok güzel sektiriyor. Bak abi. <laughs> 2620 sektirdim bu arada. Daha şu ana kadar. Herkes önümde ve tek başıma tutuyorum burada. Bir de maçın başında fark ettiyseniz takım arkadaşlarım da buradan geliyordu. Bizim bu adamlar nerede? Niye 6 kişiyle birden ben uğraşıyorum değil mi? Şu mouse gelmese, gıcık gelmese daha da sektirirdim. Bakın şu anda 3870 oldum. İnatla bak geliyor oradan geliyor. Dayanamadı. İçi kıpır kıpır gelecek. Beni öldürecek. Bu arada gelene kadar da bayağı bir yedi. 4700 sektirdim arkadaşlar. 5070 sektirdim. Mouse alacağım burada. Vurdum mouse'a. Mouse öldü. 5440 sektirdim ve sonunda öldüm. Bakıyoruz. Hemen sağ tarafa bakıyoruz. Şu angutlara bakar mısın abi? Şu angutlar. Bravo size. Ben burada can çekişiyorum alttan tankla. Geçmişler oradan izliyorlar. Aa, süper konkurla vuruyorlar. Olsun, ölsün orada. <laughs> Bu sahneyi de almak istedim özellikle. Yani sağlam sektirdim ama gerçekten 5.5K sektirdim ki arkamda bir ya da iki tank olsa ölmeden tutardım oraya abi. Yani mouse falan dayanamadı, geldi yanıma, dibime kadar girdi gördüğünüz gibi. Daha da fazla tutardım da işte bizim angutlar affedersiniz saçma sapan bir yere gittikleri için, rakiple alakaları olmadığı için herkes benimle ilgilendi. Evet, son maçımız T62 hala. Oo, BT çıktın oraya tabi. Şeyi kullan, çık oraya, hayat güzel sana. Şimdi sol taraftan gideceğiz. T62A'da bu modun iyi tanklarından arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, troll değil, güçlü tanklarından. Hem remleyebiliyorsunuz hem görünmez olabiliyorsunuz. Zaten DPM'iniz zaten iyi. Gerçekten güzel damage'ler yaparsınız. Yani amacınız bu modda yüksek damage'ler yapmaksa benim görüşüm T62A ve AMX-50B çok elverişli bu tanklar. Bu ikisi çok elverişli. Amacınız troll ise grill oynayabilirsiniz. Ve seviye 8'deki adını henüz söylemeyeceğim tank oynayabilirsiniz. <laughs> Birçoğunuz fark etti ama fark etmeyenler için. Bu arada tam şeye bastım. Bir mermi vurdu bana. Nasıl denk getirdiyse bilmiyorum ama T62 abi bırak yakamı abicim ya. Allah'tan bizim Sheridan'ımız adamların arasına daldı. Yoksa ben burada ölmüştüm. O Sheridan sayesinde yaşıyorum. Bir tane daha vurdum. Sheridan dağıttı oraya. Bildiğin dağıttı orayı. <laughs> Ve öldü. Neyse, Sheridan'ın ölmesi çok önemli değil. En azından ben ölmedim. Sheridan oraya girmese ölmüştüm. Şimdi birazcık şurayı bitirmeye oynayalım. Bu arada birisi bana cam basıyor. Teşekkür ederim. Kim basıyorsa bilmiyorum ama 200-200 cam bastı bana orada bayağı bir. Aha, sektirdim. <laughs> <laughs> Şeyde, lan T92'ye bir göt göte geldik orada. Ne yapıyorsun bebeğim? Kaç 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 kaç. Aha. Beni remleyecek de gerizekalı. Eğer o tank bana çarpmış olsaydı ölmüştü arkadaşlar şu anda. Çünkü T62A'nın remleme özelliği var. Leopard 1'de olduğu gibi. Lan ne sektirdim, Leopard'ı sektirdim ya. Sen de beni işaretliyorsun oradan Vickers çaktırmadan. İşaretleyip işaretleyip kaçıyorsun. Sonra gidiyorsun başkasına vuruyorsun. Abi bana bir can basıyor. Eyvallah yani canımsın. Başka bir şey demiyorum. Güzel can bastı. Şu EMX mi basıyor acaba ya? Bilmiyorum ama biri basıyor. 200-200 yani canım full'e yakın oldu şu anda neredeyse. Muhtemelen EMX bastı orada. Çünkü başka can basacak özelliğe sahip tank yok. Şunu bir remleyeyim. Merhaba. Merhaba. Giderek beni işaretledim orada ne yaptı bilmiyorum ama. <laughs> 4-3 durumunda maç. Evet EMX beni şey yapıyormuş. Fark ettim bu arada. Hala can basıyor. Sağ ol kardeşim. <laughs> Senin burada paletini maletini kırdım ama <laughs> özür dilerim, bilerek yapmadım. Evet, 2'ye 2 mi kaldık? Yok, 2'ye 3 kaldık. Bizim bir tankımız nasıl ölmüş? Ha şimdi öldü pardon. Az önce orada da 2 tane vardı. E100'ümüz ölmüş. Bu arada EMX sağ olsun canımı full'e yakın getirdi bu arada. <laughs> 1797. Bir tane daha vurursa canım fullenecek. Aha. KPFZ orada. KPFZ de yüksek vurur. Kaç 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 kaç. Kaçtım abi, sıkıntı yok. Şimdi şey yaptım burada. Görünmezliğe geçtim. Bir sağ tarafa doğru gideceğim. EMX canımı fullledi. Abi adamsın ya EMX. Helal olsun sana, bir şey demiyorum. Bu maçta bana nereden baksan 1.5K'ya yakın can bastı. Olmasa belki de maçın gidişatı değiştirirdi. Vay çakallar. Sizi oynaşkan tipler. Geçmişler orada kuytu köşeye birbirlerine can basıyorlar. Ben bu muhabbeti geçen videoda mı yapmıştım? Bir videoda daha yaptım hatırlıyorum. Yine bir kuytu köşede yakalamıştım. Bu ara çok fazla sevişken tanklar var arkadaşlar. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Geçiyorlar bir kuytu köşeye. Birbirleriyle ya sürtüşüyorlar ya can basıyorlar. Derken adamların özelliğini bozduğu için Obje 263 çok sinirlendi. <laughs> EMX özelliğini bozduğu için <laughs> bir anda dumura uğradı. Adam yalnız çok sağlam öldürdü. O adam bana bütün maç can bastı. Bu da sana girsin Obje 263. Benim kardeşimi öldürdün. Sen beni mi arıyorsun orada? Böyle görünmez olurum. Sen beni mi arıyorsun? Aslında burada palet almam lazımdı. Almadım. Şu an görünmezliğim gitti ateş ettiğim için. Çekiçe bastı. Muhtemelen bir 800'e yakın vuracak. Vurma abi o kadar. Vurma abi, vurma abi. 782 vurdu. Birazcık acıdı bana. Bu arada adamın ön üstüne denk geldiğim için şu an delemiyorum. Buradan bir şekilde <laughs> kaçmam lazım. Neyse şu tankı birazcık kıçını şey yapalım. Heh. Evet, 243 canı kaldı. Tek atışta alamaz muhtemelen. 500, aha, çekiç özelliği gitmiş. Güzel, sıkıntı yok. Şimdi doldurana kadar da ben onu alacağım zaten. Evet, bu maçta bu şekilde aldık. 6873 hasar. Obje 263 çok sinirlendi. Onların yatak odasına girdiğimiz için ama yapacak bir şey yok. Bu bir oyun diyorum Obje 263. Ve şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.